Hiç gecenin bir yarısı uyanıp kendinizi dünyanın en dertli insanı gibi hissettiğiniz oldu mu? Ya da neden en derin, en duygusal düşüncelerin hep gece çökünce aklınıza geldiğini merak ettiniz mi? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Geceleri neden daha duygusal oluruz? Bakın, yalnız değiliz. Reddit'te birisi sormuş. Neden geceleri daha düşünceli ve duygusal hissediyorum? Neden daha hassasım? <laughs> O kadar tanıdık ki. Gecenin o sessizliğinde zihin bir anda hızlanıyor, değil mi? Geçmiş, gelecek, her şey birbirine giriyor. Peki bu hepimize olan şeyin arkasında yatan gerçek ne?
Şimdi ilk akla gelen cevaplara bir bakalım. Hani internette aratınca çıkanlar, zihinsel ve fiziksel yorgunluk, evet mantıklı. Etrafta dikkat dağıtacak daha az şey olması, kesinlikle. Ve beynimizin o yönetici kısmının artık paydos etmesi. Bütün bunlar doğru, sezgilerimiz de bunu söylüyor zaten. Ama bu buzdağının sadece görünen kısmı.
Peki buzdağının altında ne var? İşte şimdi işin bilimine, yani beynimizin o yorgun anlarda nasıl çalıştığına yakından bakacağız.
Çünkü bu his var ya, o gece gelen yoğunluk, o sadece kafamızın içinde olan bir şey değil. Bu, beyninizin kimyasında, devrelerinde yaşanan tamamen fiziksel, tamamen biyolojik bir değişim.
Peki bu değişimin başrol oyuncuları kimler? Tanıştırayım. Beyninizin iki önemli bölümü var. Biri prefrontal korteks. Ona beynin sakin CEO'su diyebiliriz. Mantık, planlama, dürtü kontrolü her şey onda. Diğeri de amigdala. O da bizim duygusal duman dedektörümüz. Tehlikeyi sezer, hemen alarm verir, duygusal tepkileri ateşler. Normal, dinlenmiş bir günde bu ikili harika bir ekip olarak çalışır.
Ama günün sonu gelip de yorulduğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? İşte o CEO ile duman dedektörü arasındaki telefon hattı cızırdamaya başlıyor. Bağlantı zayıflıyor ve evet, bütün filmde tam olarak burada kopuyor.
Peki o hat zayıflayınca ne oluyor? Araştırmalar çok net. Birincisi, negatif duygularınız %60 daha güçlü hissediliyor. Abartılı bir şekilde büyüyorlar. İkincisi, pozitif şeylere karşı tepkileriniz köreliyor. Güzel bir şeye eskisi kadar sevinemiyorsunuz. Ve en kötüsü, duygusal frenleriniz patlıyor. O sakin CEO ofisi terk etmiş, duman dedektörü ise elinde megafonla ortalığı birbirine katıyor. Kontrol tamamen onda artık.
Neyse ki bir kurtarıcımız var. Beynimizin bu kaosu düzeltmek için harika bir mekanizması var. Uyku. İşte uyku, beynimizin her gece aldığı o ücretsiz terapi seansı gibi.
Bilim insanları buna çok güzel bir isim vermiş. Hatırlamak için uyu, unutmak için uyu teorisi. Olay şu, REM uykusu gün içinde yaşadığınız bir olayın anısını alıyor ama o anıya yapışmış olan o ağır duygusal yükü, o acıyı, öfkeyi söküp atıyor. Yani anıyı hatırlıyorsunuz ama ertesi gün uyandığınızda o anın canınızı yakma potansiyeli çok daha azalmış oluyor. Harika bir sistem değil mi?
Ve bu terapi seansı uykunun iki ana aşamasında yapılıyor. NREM uykusu, yani göz hareketlerinin yavaş olduğu evre, daha çok olumsuz bilgileri temizliyor, korkuları söndürüyor. REM uykusu, yani o rüya gördüğümüz hızlı göz hareketleri evresi ise az önce bahsettiğim gibi duyguyla anının bağını koparıyor, hatta gelecekteki tehditlere karşı zihinsel tatbikat yapmamızı sağlıyor.
Kısacası şunu aklımızdan çıkarmayalım. Uyku, vücudu kapatıp bir kenara koyduğumuz pasif bir durum değil. Tam tersi, beynimizin duygusal ayarlarını ertesi güne sıfırladığı, kalibre ettiği son derece aktif bir bakım ve onarım süreci.
İyi güzel de ya bu onarım sistemi bozulursa, işte o zaman çok tehlikeli bir kısır döngüye giriyoruz. Stres, uyku, kısır döngüsü. Bakın bu görsel her şeyi anlatıyor aslında. Stres, uyku, hormonlar, öğrenme. Bunların hepsi birbirine bağlı çalışan dişli çarklar gibi düşünün. Çarklardan biri takılırsa ne olur? Bütün makine durur, hatta bozulur. Gün içinde yaşadığımız stres doğrudan o onarıcı, derin uykumuzu hedef alıyor. Gece boyunca farkında bile olmadığımız mini mini uyanışlara neden oluyor. Bilim insanları buna uyku parçalanması diyor. Ve sonuç? Ertesi güne duygusal olarak darmadağın başlıyorsunuz. Çünkü beyninizin CEO'su gece vardiyasında bakım yaptıramamış, arızalar giderilememiş.
İşin ilginç yanı, günde stresle nasıl başa çıktığımız da gecemizi direkt etkiliyor. Mesela şu tabloya bir bakalım. Eğer olumsuz bir durumu yeniden değerlendirme, yani farklı bir açıdan bakma yolunu seçerseniz bu uykunuza iyi geliyor. Ama duyguları bastırmayı seçerseniz bu doğrudan uykusuzluğa davetiye çıkarıyor. Çok ilginç bir detay daha var. Deneyimsel yaklaşım, yani duygularınızı bedeninizde hissetmeye odaklanmak, bu uykuya dalmanızı geciktirebiliyor. Ama bir kez uyunca uyku kalitesini arttırıyormuş.
Peki, bu gece yaşananlar sadece geceyle mi sınırlı kalıyor? Tabii ki hayır. Şimdi işin gündüz boyutuna, yani uykusuzken verdiğimiz kararlara bakalım.
Çünkü bu mesele sadece gece yatakta dönüp dururken hissettiğimiz bir melankoli değil. Bu, ertesi günümüzü, işimizi, ilişkilerimizi, her şeyimizi doğrudan etkileyen bir durum. Tek bir kötü gece, ertesi gün vereceğiniz en basit kararları bile sabote edebilir. Hani derler ya, Vegas'ta olan Vegas'ta kalır diye, uykusuzlukta olan kesinlikle uykusuzlukta kalmıyor.
Bakın, beynimiz normalde bir karar verirken ne kadar çok şeyi tartar. Motivasyonumuz, ödüle ne kadar çabuk ulaşacağımız, farklı seçeneklerin artıları, eksileri. Ama uykusuzluk bu hassas teraziye adeta bir kaya fırlatıyor ve bütün dengeyi bozuyor.
Kötü kararlara giden yol adeta bir zincirleme kaza gibi. 1. Uykusuzluk beynin ödül merkezini hackliyor, anlık zevklere daha düşkün oluyoruz. 2. Hafıza ve konsantrasyon gibi bilişsel yeteneklerimiz çöküyor ve sonuç, muhakeme yeteneğimiz zayıflıyor ve hata yapma oranımız tavan yapıyor.
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Uykusuz kaldığımızda ne oluyor? Muhakeme yeteneği düşüyor, konsantrasyon düşüyor. Peki ne artıyor? Risk alma eğilimi. Yani aslında arabanın hem frenleri boşalıyor hem de biz gaza daha fazla basmaya başlıyoruz. Kaza için mükemmel bir tarif, değil mi?
Toparlayacak olursak uykuyu artık şöyle görmemiz lazım. Zihinsel sağlığımızın bekçisi, beynimizin her gece çalışan o vazgeçilmez bakım ekibi.
Şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Uyku bir lüks değil. Yemek yemek, su içmek gibi biyolojik bir zorunluluk ve kesinlikle pasif bir durumda değil. Tam tersine beynimizin duygusal dünyamızı tamir etmek için en çok çalıştığı, en aktif olduğu mesai saati.
Bilimsel araştırmalardan gelen bu cümlede son noktayı koyuyor aslında. Sağlıklı uyku, beynin uyum sağlama sürecini, işlevsel aktivitesini ve en önemlisi o prefrontal korteks ile amigdala yani CEO ile duman dedektörü arasındaki bağlantıların bütünlüğünü onarır. Duygusal dengemizin anahtarı işte tam olarak bu onarımda gizli.
O zaman sizi şu soruyla baş başa bırakıyorum. Beyninizin bu hayati gece vardiyasını, yani zihinsel sağlığınızın temelini korumak için bu gece ne yapacaksınız?